Ha. Ha. Mahlas.
Karga ötüşü bülbüle korku vermez. Ayın dönüşü güneşe yetmez. Parayı sevenler Tanrı'yı sevmez. Hip hop'un ana vatanıdır Sivas merkez. Zaten giremez, sokağında gezemez. Robin Hood okuyan çocuklardan gelecek beklemez. Okullarda arka sıra, okul içinde kermes. Düşmanla savaşamaz memleketinde kerkenes. Beşikte yatan bebe ne ara sevdi rapi, oysa anne sütü onun vazgeçilmezi. Noel Baba'nın şapkası yabancının özentisi. MPT 76 Mehmetçiğin sevgisi. Gece barlarının kralıdır adamı. Yanındaki kevaşeler mutluluğun noktasıdır. Ama kimse bilmez, sadece o anlıktır. Burası Türkiye, canın yanacaktır. Roskadan çıkan mermi, düşmanın panikli. Hangimiz daha güçlü, hangimiz daha deli? Burası Türkiye, Amerika bilmeli. Burası Sivas merkez, tüm dünya görmeli. Çocuklar sallamayla, bir zaman Rambo'yla takılır Sivas'ta, yatar mahpusta. Onun için zevktir düşmanla alaysa. Hakkari'de PKK'ya vermez mola. İçelim kola, düşelim yola. Düşelim ki yola düşmeyelim pola. Sırtımda polar, altımda bomba yatar. Bu bomba düşmanı menopoza sokar. Elekte barut teller, ocaklıkta analar. Çanakkale'ye girmek ister yabancı uçaklar. Bizde yürek, onlardaysa bombalar. Bizde sapan, onlarda silah var.
Ha.